Saat akşam 23. Biz daha <laughs> neredeyiz? Veterinerde. Abi bak şimdi şu anda bile baksan bunun patiler ne kadar şey. Bütün patiler bildiğin şişmiş. Bu da yarın beslemeye gidecek mamalar. Hadi gel bakalım. Gel dostum. Bugün arka koltuğa aldım onu. Arka koltuğa bir güzel kustu. Tasmayla yürüyor. Alışkın tasmaya. Of. İltihap akıyor. Pisi pisi otunun olduğu yerlerden. Abi şimdi içeride bakacaksın. Yürümesindeki farklılık bana farklı geldi. Onun haricinde inanılmaz şiş arka bacaklar.
Yok zaten. Baktığında çok şey.
Kan bakmak lazım, ekstra bağlamak lazım.
Hocam şey var.
Uyuzundan falan geçtim. Ben hala bacaklardayım.
Sıvı yani.
Mantar değil, uyuz bu büyük olasılıkla.
Yok.
Yani iltihap mı, ödem mi ne anlamadım ben.
Böyle baktığımda arkasında böyle bir şeyi vardı. Hani bir de iştahsız mama yemiyor.
Ama pisi pisi otu. Yani orada pisi pisi otundan dolayı iltihap akıyor.
Yani yemek istiyor ama yemiyor.
Ön patilere baksana kocaman abi. Evet, kediler hemen kediye de tepki gösterdi.
Yani.
Çok ayıp, çok ayıp.
Yani
Yani bacaklardaki o şişlik büyük olasılıkla kalp kurdu uzantısı olabilir diyorsun.
Aynen.
Ya da kalp rahatsızlığı.
Aynen. Aynen. Var mı ateşi?
yani kan bakmak lazım, tedavi etmek lazım.
Ateşi var mı acaba?
Yok.
Bize demiyor tabii. Diğer hastaya diyor Hüseyin Bey.
Tam kana bakalım o zaman şey.
Ya kanıyor ya gidiyor, hangisi?
Bakalım ne çıkacak, çok merak ediyorum.
Oynattık mı?
Altı miydi?
Aferin sana. Aferin sana. Hiç tepki bile göstermiyorsun. Ve arabaya gel dedim.
Onu şey yapsak hocam da.
Zıplayamadın arabaya ama ayrılmadın.
Yani yaparız.
Ben bir o şunları bir video çekebilir miyim ya?
Kan bağlıyoruz.
Hiç tepki gösterecek gibi değil ama ya.
Şey, ilanları açayım.
Gel bak.
Ona da bakalım.
Ben bugün hadi gel dedim de geldi. Hakikaten arka kapıyı açtım, çıkamadı.
Yok yok abi, köpek bakarız buna ya.
Balon gibi.
Beyaz olan.
Balon gibi.
Size göstereyim.
Göstereyim ben.
Geldi hocam.
Göstereyim ben.
Vallahi
Göstereyim hocam ben.
Ne oldu çocuk?
geliyor.
Bir de müsait olduğun an unutmayalım da hani tahmini yaşına da bakalım, genç mi değil mi? İkinci kez kan alınıyor çocuktan. Bunlar başka testler için. Ve
Ne olabilir biliyor musun? Bak bir, dolaş bozuk olabilir, kalp kurdu olabilir, kalp yetmezi olabilir.
ama kalp yetmezliği röntgene göre çıkmadı.
Ya ona göre yok yani.
Röntgene göre yok.
Detay tedavi. Her şeyine bakalım istiyor musun?
Şey testi
Bakalım her şeyine.
her şey derken?
Bir, hemogram bir şey bulamadık. Dört test bakacağız.
Heh. 400 ses yokmuş işte, yarın geliyor dedin.
Yarın bakacağız. Frotide şeye bakacağız. Mikroskopa bakacağız. Kalp krizi var mı yok mu diye.
Aynen.
Onun haricinde şeye bakacağız.
Hatta ona şimdi bile bakılabilir.
CRP değil de neydi? BNP, ProBN'e bakacağız kalp yetmezliği var mı? Bakalım mı hepsine?
Çok pahalı mı?
Tutar.
Ne kadar?
Yani nereden baksan hepsi 1000 lira tutar.
Tamam abi bakalım.
Ya da istiyorsan bakalım.
Yok yok bak abi hepsine bak, emin olalım.
Tamam.
Çünkü
Hı.
hani bizim bir eksiğimizden bilmem neyimizden kaybetmeyeyim evladı ben.
Ben sana mama çıkartayım abi.
Ha o evet, pankreatit maması.
Bayağı alttan.
Biraz istiyorsan.
Onları şimdi mi bakıyorsun yarın mı?
Yarın bakacağım şimdi.
Ha tamam onlara bakalım abi. Sadece kan parazitini yarın bakıyoruz değil mi?
Evet, yalnızca kan parasına
Yani tamam.
Tamam.
bakacağız. Hepsine bugün bakacağız.
Tamam.
Dur.
Azıcık oynatması lazım.
Tamam.
Tamam. Tamam abi.
Azıcık daha.
Tamam aşkım.
Tamam. Tamam. Şey yok.
Kırık yok ama açık yer işte. Kendi canı yanıyor. Basayım mı?
Mesela.
Olabilir.
Oo.
Olmadı, oynadı.
Nasıl? Peki.
Fena değil aslında.
Yok gibi abi ya. Ya şuraya alalım bir tane. Gerek var mı?
Kırık yok gibi, inşallah yoktur. İsmini Leyla koyduk ama tedirgin oldu, çok tedirgin oldu.
Bu kaçıncı gün? 5 gün mü?
Bu patisinin haricinde
7. gün bugün abi. Yok, prednizon hep daha yapmamıza gerek yok ya.
Son mu bu?
Evet, son gün.
şurada da var. Ve galiba memesinde de. Yani arabanın altına sürüklendiyse eğer bu bayağı ters sürüklenmiş. Standart hemogram testi, dörtlü testi yapılacak. O yaralarına bakılacak. Röntgen çekilecek. Kırık var mı yok mu?